Hayırlı akşamlar değerli kardeşlerim. Nura Yöneliş programımızda bu hafta insanların kaçınması gereken sinsi bir tehlike olan gafletten ve gaflet halinden nasıl çıkılabileceğinden söz etmek istiyorum inşallah. Önce isterseniz gafletin ne olduğundan bahsedelim. Gaflet, kişinin Allah'ın ve ahiretin varlığından habersiz olması ya da haberi olduğu halde bu bilginin gerektirdiği sorumluluğu ve davranış şeklini gösterememesi, Allah'ın açık delillerine, emir ve uyarılarına rağmen kayıtsız, şuursuz ve ilgisiz bir tutum içinde bulunmasıdır. Gaflet hali kimi zaman iman eden bir kimse için kısa süreli, geçici bir unutkanlık ya da dalgınlık şeklinde olabildiği gibi, kimi zaman da Allah'a iman etmeyen ya da ona ortak koşanlarda olduğu gibi tüm yaşamlarını kaplayabilecek derecede derin olabilir, Allah esirgesin. Birçok insan yaratılış amacını ve ahireti düşünmeden nefsinin arzularıyla oyalanıp boş ve yararsız işlerle uğraşarak şuursuzca yaşamlarını sürdürür. Haşa Allah'ı ve ahireti unutup sadece dünya hayatının geçici zevkleri ve menfaatleri için yaşarlar. Kur'an'da bu gaflet hali şöyle tarif edilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnsanların sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Oysa ahirete tercih ettikleri dünya hayatı, gaflet içindeki bu insanların şuursuzluğunu körükleyen boş bir oyalanmadan başka bir şey değildir. Bediüzzaman Hazretleri de gaflet halindeki insanı şeytandan Allah'ım sana sığınırım, dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir ayetini hatırlattıktan sonra şöyle uyarmıştır. Ey gaflete dalıp bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Gaflet dünya hayatına dalıp Allah'ı ve ahiret gününü unutmuş insanları çepeçevre saran, aklı örten, insanın zihnini uyuşturan sinsi bir hastalıktır. Bu uyuşukluk ve şuursuzluk içinde insan kendisini kuşatan ve bekleyen gerçeklerin farkına varamaz. Bu nedenle gaflet halindeki insanlar gördüklerini ve duyduklarını değerlendirme, muhakeme etme yeteneğini de kaybetmişlerdir. Çünkü kendilerini saran gaflet akıllarını örtmüştür. Gaflet içindeki insanlar tüm zamanlarını nefislerinin sınırsız isteklerini tatmin etmek için sarf ederler. Başka da bir şey düşünmezler. İstek ve tutkularını tüm benliklerine adadıkları birer ilah edinmişlerdir. Bu kişilerin durumunu Allah Kur'an'da şöyle bildirir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Kendi istek ve tutkularını, hevasını ilah edineni gördün mü? Şimdi ona karşı sen mi vekil olacaksın? Yoksa sen onların çoğunu söz işitir ya da aklını kullanır mı sayıyorsun? Onlar ancak hayvanlar gibidirler. Hayır, onlar yol bakımından daha şaşkındırlar. Gaflet içindeki insanlardaki şuursuzluk hali ve algı eksikliği, Allah'ın kendileri için yarattığı sayısız nimeti ve güzellikleri, iman hakikatlerini görmelerine engel olur. Gaflet içindeyken insanın Allah'ın varlığını, üstün izzet ve şerefini gereği gibi takdir edebilmesi mümkün değildir. Bu insanlar ne fikirlerinde ne de kalplerinde Allah ile bağlantı halinde değildirler. Ahiretin, hesap gününün, cennet ve cehennemin gerçekliğini göz ardı ettikleri için sadece dünyadaki belli istek, beklenti ve tutkulara odaklanmışlardır ve sadece bunların peşinden koşarlar. İçine dalıp oyalandıkları dünya hayatı, makam, mevki, mal, mülk hırsı Allah'ın emir ve yasaklarını göz ardı etmelerine sebep olur. Allah'ın varlığını, sonsuz ilmini, kudretini, iradesini hakkıyla kavrayamadıkları için de Allah'ın rızasını gözetmemekte, Rabbimizin sınırlarını aşmakta, Kur'an ahlakına aykırı yaşamakta kendilerince bir sakınca görmezler. Gaflet tehlikesine karşı en etkili çözüm Allah'ı gönülden anmak, Allah'ın kullarına yol gösterici bir nur olarak indirdiği Kur'an'ı okumak ve onun üzerinde düşünmektir inşallah. Allah'ın zikriyle kalp gafletten uyanır ve iman nuru ile dolar. Kur'an okumak ise insanın Allah'a yakınlaşarak Rabbimizin üstün ilim ve kudretini kavramasını sağlar. Ayrıca insanın daha önce bilmediği, düşünmediği, düşünüp de cevabını bulamadığı birçok konuda en açık ve en doğru bilgiyi verir. Bu nedenle Kur'an'ı samimi bir niyetle okuyan ve anlayan insan kalbi tatmin bulmuş olarak Allah'a yönelebilir inşallah. Allah'ın ayetleri üzerinde düşünen bir kişi ayetlerin tecellilerini çevresinde görmeye başlar. Bu da her an Allah'ı hatırlamasına ve gafletten korunmasına vesile olur inşallah. Allah'ın yarattıklarını detaylarıyla bilmek, gafletten kurtulmayı sağlayan en önemli etkenlerden biridir.
Bediüzzaman Hazretleri tefekkür gafleti izale eder der. Evreni saran yaratılış delillerini araştırmak, görmek ve anlamak insanın üzerinden gafleti dağıtır ve uzaklaştırır. Allah'ın üstün ilim ve kudreti ancak böyle ciddi bir araştırma ve tefekkürle hakkıyla takdir edilebilir inşallah. Üstadımızın bu konudaki çok hikmetli bir sözünü daha hatırlatmak istiyorum inşallah. Şöyle diyor Üstad Hazretleri. Tefekkür soğuk ve donuk gafleti eriten bir nurdur. Dikkat, karanlık kuru vehimleri yakıcı ateştir. Canlı ve cansız göklerde ve yerde tüm yaratılmışlar Allah'ın varlığının açık delilleridir. Bediüzzaman Hazretlerinin de dediği gibi bu delilleri dikkatlice incelemek, üzerinde detaylı bilgi edinmek, tefekkür etmek, detaylardaki üstün aklın tecellilerini görmeye sebep olacaktır inşallah. Bu detaylar karşısında insan Allah'ın varlığını kesin olarak kavrayarak onun üstün güç ve kudretinin farkına varır ve onun varlığını her an hissedebilir inşallah. Gözlerini kör eden ve şuurunu işlemez hale getiren soğuk ve donuk gafleti derin tefekkürlerle tamamen kaldırabilir inşallah. Gafletten kurtulan insan Allah'ın bu açık delilleri karşısında kesin bir bilgiyle iman ederken onun üstün sıfatlarını da tanır. Allah'a daha çok yakınlaşır ve artık her işinde onun rızasını gözetmeye başlar. Gaflet içindeki insanların yaşamlarına sıkıntı ve mutsuzluk hakimdir. Allah'ın varlığını bildikleri halde Allah'a kesin bir bilgiyle iman etmedikleri için, kaderi anlamadıkları için hayatlarındaki her zorlu ve sıkıntılı olayda tevekkülsüzlüklerinden dolayı derin bir acı ve üzüntü duyarlar. Oysa Allah varlığını hatırlamaları ve kendisine yönelmeleri için insanlara çeşitli şartlar ve ortamlar var eder. Sıkıntı ve zorluklar da bunlardandır. Bu sıkıntılı anlar insanlar için gaflette olduklarını fark etmelerini sağlayacak büyük birer fırsattır aslında. Çünkü Allah'a isyan halinde olan nefis böyle anlarda acizliğini anlar. Bu durumda vicdanı ön plana çıkan insan hatalarını görür ve onlardan sakınmanın yollarını arar. Nefsin acizinde sesini kıstığı bu anlarda insan kendini Allah'a daha yakın hisseder. Ve o anda samimi bir yakınlıkla Allah'a yönelerek Allah'ın her şeye güç yetirdiğini, kendisine Allah'tan başka yardım edecek bir güç olmadığını, her şeyin Allah'tan geldiğini, bela ve sıkıntıların da ancak Allah'ın dilemesiyle sona ereceğini fark edebilir. Ve böylece gaflet halinden kurtulup imanı güçlenebilir inşallah.
Tabi insanın gafletten kurtulmak için illa başından sıkıntılı bir olay geçmesi gerekmez. Çünkü Allah insanı her an çevresinde meydana gelen olaylarla da uyarmaktadır. Allah'ın üstün gücü karşısında insanların ne kadar aciz ve çaresiz olduklarını düşündüğünde yine gafletten kurtulup Allah'a yönelebilir inşallah. Rabbimiz şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnsan kendi başına ve sorumsuz bırakılacağını mı sanıyor? Ayetiyle insanlara her an kendi hakimiyeti ve kontrolü altında olduklarını açıkça bildirir. Ancak gaflet içindeki insan bunu düşünmekten ve anlamaktan uzaktır. Oysa bunu anlamak için birkaç dakika samimi bir şekilde yaşamını sürdürmesi için gereken her şeyi en ince ayrıntısına kadar kendisine yapmak ve kontrol etmek zorunda kaldığını ve bunun da imkansız olduğunu düşünmesi yeterli olacaktır. Kendi bedeni dahil hiçbir varlığı kontrol etmesinin mümkün olmadığını kavrayan her insan kendi başına olmadığını, her şeyi üstün ilim ve kudret sahibi olan Allah'ın yarattığını ve kontrolü altında tuttuğunu anlayabilir inşallah. Bu gerçeği anlamak da gafletten kurtulmasına ve her an Allah'ın kendisini gördüğünü düşünerek şuurlu ve sorumlu hareket etmesine vesile olabilir inşallah. Allah bizleri her an gözetim altında tutar. Her birimizi ve her olayı an ve an yaratır. Allah'ın her an insanları sarıp kuşattığı, şeytandan Allah'ım sana sığınırım, muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır ayetiyle bizlere haber verilir. Allah'ın kendisini çepeçevre kuşattığının bilincinde olan müminler, gizli ya da açık yaptığı veya konuştuğu her şeyden Allah'ın haberdar olduğunu, dünyada yapıp ettiklerinden sorumlu tutulacağını ve ahirette hesap vereceğini bilirler. İnsana dünyada belirli bir süre verilmiştir. Bu süre bittiğinde ölümle mutlaka karşılaşacaktır. İnsanın Allah'ın huzurunda hesap vereceği, bugünle karşılaşmadan önce dünya hayatının ne kadar kısa ve geçici olduğunu anlaması ve tefekkür etmesi gerekmektedir.
Dünyanın çok kısa bir süre sonunda mutlaka sona ereceği düşüncesi, insanın boş ve yararsız işlerden yüz çevirmesine, dünya hayatındaki kısa zamanını en iyi şekilde değerlendirerek içinde bulunduğu gafletten kurtulmasına vesile olacaktır inşallah. Gafletteki kişi ölümü uzak gördüğü gibi cennet ve cehennemi de kendinden uzak görür. Oysa ölüm ne kadar kesin ve gerçek ise cennet ve cehennem de o kadar kesin ve gerçektir. Orada dünyadakinden çok daha net ve gerçek bir ortam vardır. Ve şurası çok kesin bir gerçektir ki dünyadaki herkes mutlaka bu iki yerden birine girecek ve Allah'ın dilemesiyle ebediyen de orada kalacaktır. Cehennemi net ve kesin bir gerçek olarak bilip düşünmek, insandaki Allah korkusunu ve cennet özlemini arttırır inşallah. Cehennemin nasıl bir azap yurdu olduğunu tefekkür etmek için Kur'an'da yapılan cehennem tasvirleri üzerinde dikkatle düşünmek gerekir. Cehennemde sürekli olarak büyük bir acı çekileceği, oradan Allah'ın dilemesi dışında bir kurtuluşun olmadığı çok açık bir gerçektir. Bunları vicdanlı ve samimi biçimde tefekkür etmek, insanın Allah korkusunu arttırarak şuurunun açılmasına, gafletten kurtulmasına vesile olacaktır. Ve Allah'ın rızasını aramasına da vesile olacaktır inşallah. Sonsuz ahiret hayatını düşünmek, gafil olan insanı uyandırır, kendine getirir ve Allah'ın razı olacağı işler yapma konusunda harekete geçirir. Sonsuz cehennem hayatından korkan imanlı bir insan, aynı zamanda sonsuz cennet nimetleri içinde yaşama imkanı olduğunu da düşünür ve dünyadaki kısa süren yaşamı bir an bile sonsuz ahiret hayatına tercih etmez. Cennet, geçici olan dünya hayatında yapılan salih amellerin Allah'tan korkmanın, Allah'ın rızasını kazanmanın karşılığıdır. Cennet, insanın hayal bile edemeyeceği güzelliklerin ve nefsin arzu ettiği her şeyin mükemmel bir şekilde yaratıldığı sonsuz esenlik yurdudur ve cennet sadece iman edip salih amellerde bulunanlar için hazırlanmıştır. Kur'an ayetlerindeki cennet tasvirlerini bilip tefekkür etmek, gafletin dağılması ve dünya hırsının yok olması açısından son derece etkilidir. Samimi bir şekilde yapılacak ciddi bir tefekkür, cennetin dünyadaki hiçbir mükemmellikle kıyaslanmayacağını anlamak için yeterli olacaktır. Bunu anlayan insan, cennet arzusu ve özlemiyle bu sonsuz güzelliği hak edebilmek için çalışmaya başlayacak, kendisini cennetten uzaklaştıracak ve ebediyen mahrum bırakacak olan gaflet halinden ise bütün gücüyle sakınacaktır inşallah. Değerli kardeşlerim, gaflet her insanı hiçbir ortam ve şart gözetmeden şeytanın ve nefsin telkinleriyle sarıp kuşatmaya çalışır. Ancak gaflet yalnızca gaflet içinde kalmak isteyenlerin peşini bırakmaz. Gaflet içinde kalmaya, şeytanın dostu olmaya razı olmayan vicdanlı kimseler için kurtuluş yolu her zaman açıktır.
Rabbimiz gafletten kurtulmanın yollarını Kur'an'da ayrıntılı olarak bildirmiştir. Allah'ı sürekli anmak, ona yönelmek, ondan korkup sakınmak, her an onun rızasını aramak, nefsin Allah'ın yolundan alıkoyan bencil tutku ve hırslarından uzak durmak gafleti yok eder. İnsanı üstün bir şuura, akla ve imana kavuşturur. Bu da her ne kadar şeytan aksini telkin etmeye çalışsa da en güzel, en rahat, en emin ve en kolay yoldur inşallah. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimle baş başa bırakma diye dua ederek gaflet hastalığının kaynağı olan nefsin heva ve heveslerinden uzak durmamız konusunda güzel bir örnek olmuştur maşallah. Gözlerim uyusa da kalbim uyumaz buyurarak da gaflet gibi sinsi tehlikelere karşı kalp uyanıklığına sahip olunması gerektiğine dikkat çekmiştir. Değerli kardeşlerim, Nura Yöneliş programımızın bu haftada sonuna geldik inşallah. Haftaya tekrar buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hepinize huzurlu, mutlu, gafletten uzak, Allah'ın sevgisiyle ve rızasıyla dolu bir hafta diliyorum inşallah.